Eğer Murat Yatağanbaba bir yayın evi bulamıyorsa İstanbul'da, neden be? Bu Murat Yatağanbaba'nın bir takım tavizlerle yola çıkarak da, ödün vererekten yola çıkarak da bir gayret içinde olmamasından ötürü.
Hepinize merhaba. Geçen programımda Türkiye'deki Elazığ ve Malatya'daki depremden bir şeyler söylemiştim Kızılay bağlamında. Bu internet sohbetimde ise Avustralya'daki yangın bağlamında dünya hakkında bir değerlendirme yapacağım. Denk geldiniz mi, izlediniz mi bilmiyorum. Birleşmiş Milletler'de on beş yaşındaki bir çocuk konuşturuldu ve özetle şunu söyledi. Dünyayı zehirleyen ülkeleri sayarken ilk beşin arasına Türkiye'yi de soktu ve halt etti. Şimdi dünyayı en çok kirleten ülke ilk beşte Türkiye yok. Çünkü Türkiye'de kömür bağlamında o konu anlatıldı. Türkiye'deki kömür altmış milyon ton. Fakat Amerika'da altı yüz milyon ton. Çin'de ise bir milyar ton. bir milyar tonluk, altı yüz milyon tonluk dünyayı kirletmeler söz konusuyken Türkiye'deki elli altmış milyonluk kömür nasıl dünyayı kirletiyor? Kömür demişken iki bin on yedi yılında bir birlik kuruldu. Bu birliğin adı Kömürü Geride Bırakma Birliği. Ve bu birliğe elli dört ülke ve eyalet üye oldu. Bu birliğin hedefi ve amacı iki bin otuz yılında kömürden enerji üretimini bitirmek, tarihe gömmek. Kurucuların arasında olan Finlandiya bunu bir yıl geriye çekti ve bir Mayıs İşçi Bayramı günü bir Mayıs iki bin yirmi dokuzda kömürden enerji üretimini tamamen bitireceğini dünyaya ilan etti. Hatta ondan bir dört yıl önce, hedeften de beş yıl önce kömürden elektrik üretimini de bitireceğini söyledi. Tabii herkes paraya ve güce taptığı için bu ikisine, Amerika ve Çin'e abi abi diyor ama dünyada örnek alınacak ülke aslında Finlandiya. Dünyayı en çok zehirleyen Amerika ve Çin demiştik. Bir başka ilginç bilgi de şu: dünyanın yüzde yetmiş birini sadece ilk yüz şirket zehirliyor. Trump Amerikan başkanlığı adayı olduğunda bir vaatte bulundu ve o vaadini iki bin on yedi yılında gerçekleştirdi. Neydi o vaadi? Paris İklim Anlaşması'ndan çekildi. E şimdi tabii Amerika çekilince Bu Çin dedi, benim başım kel mi? Yo. Senin zehirlediğin yeter, biraz da ben zehirleyeyim dedi. O da pek çok konuda bu şekilde kapitalizmin çarkına girdi. Çin'e komünist ülke diyorlar ama Amerika'dan sonra en büyük kapitalist ülke şu anda Çin. Bu bilgilerin Avustralya'daki yangınlarla ne alakası var? Alakası şu, çünkü onun arkasında da para hırsı ve kömür var. Meteoroloji ve Afet Yönetimi Profesörü Miktat Kadıoğlu ise Avustralya'da kömürün fazla olması nedeniyle yangınların kontrol altına alınamadığını belirtti. Kadıoğlu, suç sadece iklim değişikliğinde değil, Avustralya'nın ekonomisi kömüre dayalı ihracata bağlı olduğu için iklim değişikliği ile ilgili çalışmalara taraf olmadı. Olsa da sorumluluğu üzerine almadı. Eğer almış olsaydı bu yangın bu kadar yayılmazdı ifadesini kullandı. Bir milyar hayvan işte bu hayvanlar yüzünden öldü. Kuşadası taraflarında her sene yangınlar çıkıyordu ve şu kadar hektar ormanın yanmasını bekliyoruz diye artık o kanıksanmıştı. E işte Avustralya'da öyle olmuş. Bizim Kuşadası taraflarında o yangınlar bina dikmek için yapılıyor. Avustralya'da kömür çıkartmak için. Hiçbir farkı yok. Ben geçen hafta bu ısınma konusunda gene kömür bağlamında bir yazımı yazıp yayınlamıştım. O yazımda Osmanlı'nın son dönemleri ve Türkiye Cumhuriyeti'nin yani Atatürk Türkiye'sinin döneminde bu ısınma sorunu neyle çözülmüş onları anlattım. Osmanlı'da millet nasıl donuyordu? Atatürk bu ısınma işini adı neydi? Bölgesel ısıtma sistemiyle şeker fabrikaları üzerinden nasıl çözdü? Hem de yüz yıl önce. Günümüzdeki bu doğalgaz faturaları bağlamında o makalemi okursanız bayağı bir bilgi edinirsiniz.
Konuğumuz Murat Yatağanbaba. Allah'a şükür yanımızda. Gel.
Oradan bir şey daha hocamız deşifre etmiş. Amerikan parasındaki doları anlatalım seyircimize.
Gel.
Hala sandalyeden düşmeyip ayakta kalan varsa bu şoktan sonra. Amerikan parasında yazıyor ki
In God we trust. Sadece Tanrı'ya e, güveniriz.
güveniriz. İlginçtir, bu bir Kur'an ayeti. İşte başta söyledim, Mümtehine dördü, dördüncü ayet.
Rabbena aleyke tevekkelna.
Hı hı.
Ha işte yalnız Allah'a güveniriz. Amerikan dolarındaki bu Kur'an ayetiyle ilgili iki tane ilahiyatçımızın taban tabana zıt görüşleri var. Profesör Doktor Bayraktar Bayraklı hocamız Amerika'da üniversitede hocalık yapmış. Tabi o dönemde konsolosla bayağı ailecek görüşüyorlarmış. Bayraktar hocamız o konsolosa uzun yıllar ders vermiş ve Kur'an-ı Kerim'i öğretmiş. Sıra bu ayete geldiğinde demiş ki, bak demiş, bu sizin doların üstünde yazan Kur'an-ı Kerim'de bir ayet. Konsolos şaşırmış, ya demiş böyle bir şey olamaz, nasıl olur? Sonradan demiş ki bu Kur'an-ı Kerim belli ki Allah kelamı. Bayraktar Bayraklı konsolosa şunu söylemiş, konumuza bağlantılı kısmı, doların üstünde bu ayet yazdıkça doların sırtı yere gelmez. Fakat enteresandır, Yaşar Nuri Öztürk hocamız tam tersini düşünüyor. Hem dolara o ayeti yazıyorsun hem de paraya tapıyorsun diyor. Yani Amerikalıları ve dünyayı Allah ile aldatıyorsun. Bayraktar Hoca diyor, bu ayet yazdıkça doların sırtı yere gelmez. Yaşar Nuri Öztürk diyor ki öyle yazdığına bakmayın, Amerika Allah ile aldatıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bunu diyen Amerika, Yaşar Nuri hocamız şu örneği vermiş. Yırtılan ozon tabakasının tamirine hizmet edecek olan hani bu sera gazlarının etkisini azaltmaya yönelik bir proje var.
Hı hı.
Şu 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 bütün büyük ülkeler imzaladı. Sadece Amerika imzalamadı.
Kyoto, Kyoto protokolü dediğimiz protokol.
Evet, o protokolü
O protokolü imzalamayanların başı Amerika var ki
imzalamadı. Sebep?
dedi benim ekonomim, ekonomim en önemli, dünyadan daha önemli.
Ha. Hani sen yalnız Allah'a güveniyordun?
Bu işte dibine kadar dibine kadar bir Allah ile aldatma söylemi o.
Demek ki sen yalnız paraya güveniyorsun. Ha? Allah ile aldatmadır bu değerli izleyenler.
Evet.
Bu şu demek, madem ki in God we trust, yalnız Allah'a güveniyoruz diyorsun. O halde in God we trust'ın anlamı biz yalnız Tanrı'ya güvenirizin anlamı biz yalnız paraya taparız demektir. Allah ile dünyayı bu şekilde aldatıyor değerli izleyenler. Bunu da söyledim, rahatladım.
Güzel.
Dünyaya mesaj hakkında Yaşar Nuri hocamızın. Burası da çok ilginçti, sizle paylaşmak istedim. Ha belki Bayraktar hocam eğer ki o ayetin icabını gerçekten yaparsanız doların sırtı yere gelmez demiş olabilir. Ama bu programda ispatladık ki Amerika o ayetin icabını yapmıyor, tam tersini yapıyor.
Ben bu konuların özetini Yaşar Nuri Öztürk hocamızın anısına çıkan Türkiye'nin hocası Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'ün anısına adlı kitapta bir makalem var. Orada özetini verdim. Ayrıntıları ise bu Kur'an'da peygamberlere ve zenginlere ortak suçlama kitabımda anlatıyorum. Sayfalar dolusu. E, fakat bu kitabımı şu anda okuyamazsınız. Çünkü yurt dışından Peter rumuzunu kullanan okuyucum maddi destek olmuştu ve onun desteğiyle yayınlanmıştım. Elimde sadece bu örnek taslaktan başka kalmadı. Destek olursanız bu kitabımı yeniden bastırabilirim ve okuyabilirsiniz. İşin özeti bu değerli izleyenler. Avustralya'daki yangın tıpkı bizim Türkiye'deki hırsızların, gerek müteahhitlerin gerek vatandaşların hırsızlıkları yüzünden, çürük binalar yüzünden nasıl yıkılıyorsa, Avustralya'dakiler de gene para hırsından binlerce hektar ormanı yakıyor ve börtü böcek dahil, hatta onlar hariç bildiğim kadarıyla bir milyara yakın hayvanı diri diri yakarak öldürüyor. Bu yakma işi Avustralya'da çok büyük yangın olduğu için gündeme geldi ama Anadolu'da bu her sene oluyor. Sürekli oluyor. Nasıl oluyor? Köyde yaşayanlar bilirler. Tarlalarda an yakması diye bir tabir vardır. Bu an yakmaları nedir? Tarladaki bütün oradaki çalı çırpıyı toplar bir yere biriktirir, orada yakarsın. Onlar yakılırken alttaki o yüzlerce çeşit böcek de yanar. Yani bu programı izledikten sonra Avustralyalılara kömür hırsı yüzünden bunu yapmışlar diye kızabilirsiniz ama maalesef biz Türkler ve Müslümanlar da bunu her sene sürekli yapıyoruz. Allah insanları dünyaya yeryüzünü imar etsinler diye gönderdi. Ama melekler ne demişti? Orada fitne fesat çıkartacak, bozgunculuk yapacak, kan dökecek insanı mı halife yapacaksın, imar için göndereceksin? Allah dedi, ben sizin bilmediklerinizi biliyorum. Neydi o? Şuydu. Allah nasıl ki yakıp yıkmayı yarattıysa, aynı zamanda yapıp etmeyi de yaratmış. Ve Allah insanların yakıp yıkmak yerine yapıp etmeyi devreye sokacağını umdu. Daha doğrusu yapıp edenlerin yakıp yıkanlara engel olacağını. Ama insanoğlu korkusundan güce taptı ve bu felaketler yaşandı. İşin bir başka ifadesi şu ki, Allah değil melekler haklı çıktı. İnsanoğlu yeryüzünü imar etmedi, mahvetti. Bize düşen elimizden geldiği kadar bunlara karşı çıkmak ve Allah'ı haklı çıkartmaktır.
Bu Murat Yatağanbaba'nın, bu adamın eğer çok önemli bir servet kaygısı olsaydı allem ederdi, kallem ederdi, bunu İstanbul'da bir yerden bastırtırırdı bunu. Neden mi?